Hünkârım, ben Yeniçeri Ocağı altmış beşinci Ortadan Mansur Ağa. Karaman Beylerbeyiniz Doğancı Ali Paşa, kafiri üç gün boyunca Turla Nehri'nden top atışına tuttu. Netice alamayınca Leh ordusu üzerine yürüyüşe geçtik. Lakin kuvvetli top atışı sebebiyle geri çekilmek zorunda kaldık.
Neredeyse Leh taburu ele geçiriliyormuş hünkârım. Lakin Yeniçeri taarruz yarım bırakıp civar köyleri yağmaya başlamış. Leh askeri de bunu fırsat bilip karşı taarruza geçmiş.
Taarruz devam ederken yağmanın sırası mı Mansur Ağa? Bu ne başı bozukluk?
Asker verilen bahşişten memnun değil hünkârım. Haliyle yağmaya başvuruyorlar.
Zafer mi kazanmışlar ki mükafat bekliyorlar? Yeniçeri evvela vazifesini yapsın.
Hünkârım.
Sen çekilebilirsin. Bir defaya mahsus hatalarını bağışlıyorum Halil Paşa. Kaptanı Deryam olarak vazifene devam edeceksin. Zira sefer vakti senin gibi kıymetli paşalara ihtiyaç var.
Yüce gönlünüzle lütfettiniz hünkârım.
Mansur Ağa!
Hayrola Süleyman Ağa?
Benden duymuş olma. Lakin bir yandan Vezir-i Azam Hüseyin Paşa, bir yandan Hacı Ömer Efendi hünkârımızı Yeniçerilere karşı dolduruyorlar.
Hünkârımız neden cevaz verir? Bilmez mi ki Yeniçeri ordunun kalbidir?
Bilirler elbet. Fakat başka hesaplar var işin içinde. Dikkatli olun. Yakında birçok Yeniçerinin kellesi gidecek.
Karakaş Mehmet Paşa emrinizle birlikte düşman birliği üzerine taarruza geçmişti. Lakin Ohrili Hüseyin Paşa destek kuvvet göndermemiş. Leh ordusu da paşamızı ve birliğini ablukaya almış. Mehmet Paşa'mız şehit oldu.
Allah rahmet eylesin. Bana Hüseyin Paşa'yı çağırın.
Hünkârım, paşamızın bir kabahati yok. Yeniçeri ayak diriyor. Askerin gayretsizliği yüzünden akınlarda muvaffak olamıyoruz.
Çekilebilirsin.
Paşamızın hakkı var hünkârım. Yeniçerinin savaşmaya gönlü yok.
Yeniçeri'yi galeyana getiren kişi bizzat Hüseyin Paşa. Kösem Sultan'ın emirleri belli ki. Niyetleri seferi bozguna uğratıp payitahta dönmenizi sağlamak.
Bu ihanetin cezasını en ağır şekilde vermek gerekir hünkârım. Yoksa işler çığırından çıkacak.
Ohrili Hüseyin Paşa. Derhal izahat ver. Karakaş Mehmet Paşa'ya neden yardım göndermedin?
Birlik gönderdik hünkârım. Lakin asker yolda emrime itaatsizlik edip geri dönmüş. Paşamız Yeniçerilerin başına buyruk tavrı yüzünden şehit oldu.
Oysa Yeniçeri'yi kışkırtan kişinin bizzat siz olduğunuzu söylüyorlar paşam.
Kim söylüyor hoca efendi?
Kapıkulu ihtiyarları. Askere hakaret etmişsiniz.
Kulu kırdırmayın diye savaşmak istemediler. Ben de padişahımıza kul mu yok, topal eşeğin yerine sağlam eşeği bağlarız dedim.
Sefer vakti söylenecek söz mü bu ha Ohrili? Yeniçeri zaten bahane arıyor. Bir isyan çıkarsa seni mesul tutarım bilesin.
Hünkârım, yirmi yirmi beş kadar Yeniçeri'yi firar etmek üzereyken yakaladık.
Aslanlarım, yiğitlerim, herkes işitsin ve bilsin ki bu hainler Yeniçeri kullarımın yüz karalarıdır. Er meydanından kaçmış, yoldaşlarına ihanet etmişlerdir. Bu sebepten idamlarına hükmettim.
Ocak mahkemesi dururken hünkârın Yeniçeri infazı nerede görülmüş? Sultan Osman'ın niyeti belli. Yeniçeri'yi düşman bellemiş. Hiç yoktan bizi savaşa sürükleyip birbirimize kırdırmak istiyor. Bölük ağalarına haber yolla. Sultan Osman'a bugün huzur yok.
İsteyin ağalar! Susmayın! Susmayın! Maksat belli. Yeniçerileri kırmak istiyorlar. İzin vermeyin ağalar. Yürü! Yürü!
Size söyledim hünkârım. İdamları bahane edip isyan edecekler dedim.
Kes sesini Laya. Çıkıp bakalım. Dertleri neymiş öğrenelim.
Hünkârım durun.
Madem beni istersiniz, işte buradayım. Ne söyleyeceksiniz? Yüzüme söyleyin.